Tonguç Akademi'den hepinize merhaba. Felsefede bugün 15. yüzyıl ve 17. yüzyıl felsefesine bakacağız. Şimdi biz ilk çağ felsefesiyle başlamıştık. Sonra orta çağın felsefesine baktık. O skolastik dönemi temeliyle incelemiştik. Artık bizim için felsefe nereye geliyor? Aydınlanma çağına giden yolda modern düşünce dönemini açacak. Biz sizinle bu dersimizde 15. yüzyıl ve 17. yüzyıl düşünürleri ve filozoflarına bakacağız. Daha sonra 12. yüzyıl çeviri faaliyetlerinin 15 ve 17. yüzyıl felsefesine etkisini inceleyeceğiz. Daha sonra 12. yüzyıl çeviri hareketlerinin tarihsel seyrine bakacağız ki bu önemli olaylarla çeviri faaliyetlerinin nasıl geliştiğini görmeye çalışacağız. Milli Eğitim temel kitabınızda da özellikle buraya önem verilmiş, MEB kitabı da buraya dikkat çekmiş. Yine 15. yüzyıl 17. yüzyıl felsefesinden önceki felsefi dönemlerin bu döneme etkisi neler? Bunları görmeye çalışacağız. Skolastik düşünce ile modern düşüncenin temel farkları neler? Bunları karşılaştırarak göreceğiz. 15. yüzyıl ve 17. yüzyılda öne çıkan konulara ve görüşlere bakıp öne çıkan düşünceleri de inceleyerek bu dersimizi bitirmiş olacağız. Şimdi 15. yüzyılda 17. yüzyıl düşünürleri ve filozoflarına şöyle bir temel bakışıyla bakmamız gerekirse İtalya'da Machiavelli ismini görüyoruz ki Machiavelli özellikle İtalyan siyasal birliğine sağlanması adına önemli bir isim olacak. Kendi düşüncelerini de tamamen buna göre götürecektir. Hatta o şunu diyecek: amaca giden yolda her yol mübahtır. Yani eğer burada prens, ki Prens Hükümdar adlı bir eseri de var. Burada prens ne gerekiyorsa, buradaki birliği sağlaması gerekiyorsa burada izleyeceği her yol mübahtır diyecektir. Kopernik özellikle gökbilim açısından oldukça önemli bir isim olacak. Güneş evrenli modelin şekillenmesinde de onun önemli katkıları var. Thomas More'a gelecek olursak işlemiş olduğu Ütopya adlı eserinde oluşturmuş olduğu o düşünsel dünya ve ideal devlet düzeni o dönemin siyasal yapısına da oldukça önemli etkileri olacaktır. Montaigne yazmış olduğu denemelerle yine Fransız ihtilaline giden o yolun düşünce dünyasının açılmasında kendisinden sonra Fransa'da gelen düşünürlerin de etkilenmesinde, işte Jean-Jacques Rousseau olsun, işte diğer düşünürler Montesquieu gibi isimlerde olsun, onların yolunu açan önemli bir isim olacaktır. Francis Bacon'a gelecek olursak, Bacon da yine yazmış olduğu eserlerle ve bilim tarihçisine yapmış olduğu etkilerle önemli bir isim. William Shakespeare, Galile yine Kopernik'in açtığı yoldan devam edecek. Hatta onun düşüncelerini savunduğu için de yargılanacaktır. Thomas Hobbes ve Descartes de yine bu dönemin önemli düşünürleri arasında. Devam edelim.
Pascal, Spinoza, John Locke, Isaac Newton ve Leibniz de 1600-1700 yıllar arasındaki etkin isimlerden biri. Newton zaten yine dersimiz içerisinde bahsedeceğiz ama evrensel kütle çekim kanunu bulmasıyla da oldukça önemli bir bilim insanı olacaktır. Peki 12. yüzyıl çeviri faaliyetlerinin 15. yüzyıl ve 17. yüzyıl felsefesine etkisine gelelim. Şimdi önemli böyle merkezler var çeviri faaliyetlerinin yapıldığı. Bakın gerek Batı dünyasında gerek Doğu dünyasında. Şimdi Batı dünyasında olanları mavi kalemle, Doğu dünyasında olanları da yeşil kalemle gösterelim. Bakın Atina, İskenderiye, Antakya, yine Urfa, Harran, Nusaybin, Bağdat, Cundişabur, Kahire, Tunus, Sicilya, Salerno, Kurtuba, Toledo, yine Bologna, Paris ve Oxford ki Bologna, Paris ve Oxford o dönemlerde biliyorsunuz ki Orta Çağ dünyasında da üniversitelerin yani üniversitelerin kurulduğu dönemler olacaktır. Bakın gerek Batı dünyasında gerek Doğu dünyasında birçok alanda bu çeviri faaliyetleri gerçekleştirilecektir ki 12. yüzyıldan sonra da biz İspanya ve İtalya'da bu faaliyetlerin başlamış olduğunu ve bu merkezlerden de Avrupa'ya yayılmış olduğunu ifade ederiz. Şimdi Rönesans biliyorsunuz İtalya'da çıkacak bir bilim ve teknik alanındaki ilerleme olacaktır. Daha sonra sanata gelecek ki bu Rönesans'ta sanatsal faaliyetleri destekleyen, sanatı ve sanatçıyı koruyan bir mesen sınıfının varlığında olmuş olduğunu ifade edelim ki bu çeviri faaliyetleri aynı zamanda Rönesans'ın başlangıcında da oldukça önemli olacaktır. Rönesans'la birlikte de İtalya'da bakın felsefe, bilim ve sanatın merkezi olduğunu ifade etmemiz mümkün. Tabii bu dönemin tarihsel seyrine baktığımız zaman önemli olaylar var ki bu önemli olaylarda çeviri faaliyetlerinin oldukça bu döneme iyi yansıtan bir unsur olacaktır. İlk olarak bakın biz Afrikalı Konstantin'i göreceğiz. Tunus'tan getirdiği tıp alanındaki eserleri Salerno'da Latince'ye kazandıracak. Daha sonra Roma'ya geldiğimiz zaman 2. Frederick İslam ilimlerini yakından öğrenilmesi için Salerno'da bir üniversite kurduracak ve burada mütercimler getirilerek çeviri faaliyetleri yapılacaktır. Daha sonra Almanya ve Fransa'ya yayılarak bu faaliyetler Avrupa'yı etkisi altına bırakacak. Çevirilerle kazanılan birikim ve dönüşüm İtalya'da Rönesans hazırlayacaktır. Ve astronomi alanında 15 ve 17. yüzyıllara baktığımızda matematik alanında oldukça önemli çeviriler yapılacak. Kopernik, Galileo, Newton ve Leonardo da Vinci gibi isimler de bu dönemin önemli bilim insanları olarak da bu faaliyetlerde kendini gösterecektir. Tabii Yunanca'dan Farsça'ya çevrilen ise Doğu dünyasına baktığımız zaman Tebriz ve Trabzon üzerinden Anadolu'ya, Bizans'a geçirecek. İstanbul'un fethi ki İstanbul'un fethiyle hatırlayın birçok bilgin Avrupa'ya kaçacak, İtalya'ya kaçacak ve burada sentezlediği o dünya ile beraber de Rönesans hareketlerinin başlamasında da etkili olacaktır. Nasrettin Tusi ismine dikkat burada. Çünkü bu isim ilk defa Osmanlı döneminde çeviri faaliyetlerinde bulunacak ve tarihsel süzgece geçecektir. İslam felsefesinde tartışılan problemler çeviri yoluyla inanç, varlık ve bilgi merkezi olacak ve bunlar işlenecektir. Aynı zamanda Batı filozoflarında da etkilenecekler.
Çevrede oluşan bu kitaplar, buluşlar, haritalar, aletler Avrupalılar tarafından kullanılacak ve Avrupa'daki bilimsel faaliyetler gerçekleştirilecek. Rönesans, reform ve aydınlanma dediğimiz sürece giden yolu açacak ve bunları geliştirecektir diyelim. Peki 15. yüzyıl ve 17. yüzyıl felsefesinin önceki felsefi dönemlerinin etkileri nasıldır? Şimdi önceki dönem hatırlayın Avrupa'da neydi? Skolastik düşüncenin baskın olduğu bir dönem olacaktı. Burada dogmatik inanış vardı. Yani kilisenin sunmuş olduğu her türlü bilgi kabul edilecekti. Doğal olarak 15 ve 17. yüzyıl Batı ekseninde geçen bir felsefe olacak. Rönesans'ın İtalya'da çıkmasıyla beraber bilim ve sanat alanındaki gelişmeler de bu dönemi önemli olan yansıtan bir unsur olacaktır. Tabii tekrar söylüyorum, bu Rönesans'ın ortaya çıkmasında ve gelişiminde, devamlılığın sağlanmasında mesen sınıfının sanat ve sanatçıyı korumuş olması da oldukça etken. Tüm felsefe tarihini etkileyen Platon ve Aristoteles'in eserlerinin bu dönemlerde Latince'ye çevrilmiş ve Avrupa dillerine çevrilmiş olması ve Avrupalıların bu isimleri de tanımasıyla bu sanatsal bilimsel faaliyetlerin felsefi dünyasının bilimsel birikiminde gelişmesinde oldukça önemli olacaktır. Tabii şunu söylemekte fayda var. 15 ve 17. yüzyıl bir önceki dönemden kopuşun başladığı ancak nispeten izlerinin görüldüğü bir geçiş dönemi olacaktır. Peki biz skolastik düşünceyle modern düşünceyi karşılaştırırsak iki dönem arasındaki farklar nasıl ifade edilir? Şimdi sırasıyla bunlara bakalım. Bakın, skolastik düşüncede felsefenin konusu din olacaktır. Ancak modern düşüncede insan, doğa ve evren felsefenin konusunu oluşturacaktır. Felsefeye teoloji yani din bilimi skolastik düşüncede egemenken bilim felsefenin kılavuzu olacak modern düşüncede. Doğa din ve akıl ile açıklanırken modern düşüncede doğa deney ve akılla açıklanacak diye. Skolastik düşüncede hayatın tüm unsurları dine bağlanırken toplumsal hayat burada dünyevi olacaktır modern düşüncede. Skolastik düşüncede birey geri planda, halbuki modern düşüncede birey ön planda. Skolastik düşüncede bilim Tanrı'nın yarattığını açıklamak için önemli olacak. Ancak bilim sağlayacağı yarardan dolayı önemli olarak modern düşüncede görülecektir. Yine skolastik düşüncede düşünürler kiliseye bağlıyken düşünürler burada kiliseye bağlı değildir. Yine skolastik düşünce inanç merkezliyken modern düşünce insan merkezli olacak. Skolastik düşüncede hukuk kiliseye bağlıyken hukuk modern düşüncede devlete bağlı olacak. Yasalar, anayasalar, hukuk kurallarıyla da esas alınacaktır diyelim.
Şimdi 15. yüzyıl ve 17. yüzyılda öne çıkan konu ve görüşlere bakalım. Şimdi hümanizm özellikle Rönesans'la beraber İtalya'da şekillenen ve daha sonra da reformu şekillendiren bir düşünüş biçimi olacaktır. İnsan merkezlidir, insanı ele alacaktır. Yine Antik Yunan felsefesine götüren bir düşünüş biçimi olacak. İnsanı ve evreni yeniden yorumlama unsuruna gidecek. Hatırlayın, Antik Yunan felsefesinde ve o dönemlerde temel problemimiz neydi? Arke problemiydi değil mi? Yani ilk neden problemi yine hümanist dönemde modern düşüncede ele alınacak konular olacaktır. Bilimsel yöntemin yine şekillendiği düşünüşe bakarsak, bilim ve bilimsel yöntemin geliştiği dönem olarak biz 15 ve 17. yüzyılı ifade edebiliriz. Burada gözlem, kontrollü deney, hipotez ve matematiksel hesaplamalar ön plana alınacak ki gözlem de eski çağdan bu yana yapılan önemli faaliyetler arasında görülecektir. Kartezyen felsefeye biz Descartes felsefesi olarak da adlandıracağız. Çünkü Descartes felsefenin metodolojik şüphe olarak bilinen yöntemle kuracak ve bunu da şekillendirecek çok önemli bir isim olduğunu bilimsel açıdan ifade edelim. Hukuk felsefesine gelecek olursaksa burada devlet ve hukuk felsefesinde özellikle Thomas Hobbes'un görüşleri hakim ki Hobbes, hatırlayın, insanın doğa durumunda bencil olduğunu, insan insanın kurdudur diyerek dile getirecek ve insanın burada çatışma durumundan, doğa durumundaki o çatışma durumundan kurtulması açısından da toplumsal bir sözleşmeyle devleti kurmuş olduğunu ifade edecektir. Ki ona göre de devletin ortaya çıkması zorunlu olacaktır. Doğal bir durum içerisinde insanın tanımlanmasıyla da bu olacaktır. Yine bu dönemin felsefelerinde ön plana çıkan bir diğer husus da ütopyalar olacaktır ki bunlar ideal ve düşünsel devlet modellerinin oluşması olacaktır. Ütopyalarda da burada ideal düzenin nasıl olması konusunda da mesela Thomas More gibi isimler ideal düzen arayışında olacaklardır. 15. ve 17. yüzyılda öne çıkan düşünürlere gelelim. Bu da sizinle beraber bakacağımız son kısım olacak. Şimdi bu döneme damga vuran isimlerin başında Kopernik gelmektedir. Çünkü Kopernik güneş merkezli evren modelini geliştirecektir. Hatırlayın, Batlamyus dünya merkezli evren modelinde dünyanın düz olduğunu söylerken Kopernik güneş merkezli evren modelinde dünyanın yuvarlak olduğunu dile getirecek ve dualist evren anlayışından monist evren anlayışına geçilmesinde de oldukça etkili olacaktır. Francis Bacon'a gelecek olursak yaşadığı dönemde skolastik bilginin etkisini kırmaya çalışacak ki o bilim felsefesinin de kurucuları, bilim tarihçisinin de kurucular arasında olacaktır ki bakın Kraliyet Bilim Akademisi'nin kurulmasını da sağlayacak önemli bir isim olacaktır. Yine bilimsel yöntemi açıklamada ve bilimsel araştırmaya kuramsal bir kimlik kazandırmada Francis Bacon'ın oldukça önemli olduğunu ifade edebiliriz. Galileo'ya gelecek olursak Kopernik'teki bu güneş evrenli merkezli evren modelini savunacak. Bunun yüzünden de bakın Engizisyon Mahkemesi tarafından da yargılanacaktır. Yine Galile'nin geliştirmiş olduğu teleskop, yine onun geliştirmiş olduğu yöntemlerle de yine güneş merkezli evren modeli oldukça gelişmiş olacaktır. Isaac Newton'a gelelim. Newton için bilimsel devrimin en önemli unsuru evrensel kütle çekim kanunu olacaktır ki o burada çekim kanunu bulacak. Onun düşünceleri de özellikle bilimsel ve düşünsel dünyayı derinden sarsacak ve felsefede yeni bakışların doğmasına neden olacaktır diyelim. Aynı zamanda sadece 15 ve 17. yüzyıl felsefesini değil, Isaac Newton 18 ve 19. yüzyıl felsefesini de derinden etkileyen oldukça önemli bir isim olacaktır diyelim. Milli Eğitim Temel kitabınızda da bu dört isim dikkat çekilen temel husus. Gerek burası sizin gireceğiniz yazılılarda, gerekse gelecek sene gireceğimiz ÖSYM sınavlarında dikkat etmemiz gereken önemli bir husus. Çünkü bunlar AYT kısmında da karşısına soru kalıbı olarak gelebilecek önemli bir bilgi kalıbı. Evet, dersimiz burada sona erdi. Ödüllü sorumuza gelelim. İnsanı milattan sonra 2. ve milattan sonra 15. yüzyıl felsefesinin dogmatik etkisinden uzaklaştıran ve antik Yunan felsefesine göre götüren görüş hangisidir diye sizlere sordum. Bu görüşün ne olduğunu mutlaka yorum kısmına yazalım. Hadi bakalım, gelecek derslerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Çalışmanıza kolaylıklar dilerim. Hoşçakalın.